Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ileride airdrop yapma potansiyeli olan Enki protokolün testnetine katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Şu an Enki'nin, e, Enki protokolün Twitter'ına baktığımızda yaklaşık yüz otuz beş bin e, küsür takipçileri var ve e, şu anda bir testnet yayınladılar. Zaten buradan e, şeyini de görebilirsiniz. E, roadmap'ini vesaire görebilirsiniz. Testnet yayınladılar ve bu testnet'e şu anda katılım sağlayacağız. Zaten herhangi bir yatırım vesaire yapmadan katılabileceğimiz için maksimum beş dakikamızı alacak bir testnet. Katılmamızda fayda var. Şimdi gelin yavaş yavaş detaylarına geçelim. Nasıl yapacaksınız, ne yapacaksınız? Öncelikle açıklamada direkt olarak ben bu siteyi bırakıyor olacağım. Farklı bir e, siteye gitmemek için direkt açıklamadaki link üzerinden tıklarsınız zaten. Bu siteye geldikten sonrasında sağ üst taraftan Connect Wallet diyeceğiz. Zaten direkt olarak MetaMask'la veya Wallet Connect'le bağlanabiliyoruz. Ben burada MetaMask seçeceğim. Ondan sonrasında cüzdanımıza bağlanmak için izin isteyecek ve bağlayacağız. Ondan sonrasında Metis Sepolia ağına geçmemizi isteyecek bizden. Maksadımız burada testnet'i tamamlayabilmek. Onayla diyeceğiz. Ondan sonrasında ağı değiştireceğiz ve gördüğünüz gibi şu anda giriş yapmış olduk. Ondan sonrasında şu an bizim elimizde işlemler yapabilmemiz için Metis token'a ihtiyacımız var. Fakat şu an bizde yok. Buradaki faucet kısmına geleceğiz. Zaten tıkladığımızda bizi direkt olarak Telegram'daki bir bota yönlendirecek. Botu başlattıktan sonrasında burada start demenizi isteyen bir kısım gelecek. Ona tıkladıktan sonrasında zaten burada da ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Slash start yazıp yanına cüzdan adresinizi yazmanızı istiyor. Cüzdan adresinizi de burada MetaMask'a geleceksiniz. MetaMask'ta şuradaki cüzdan adresinizi kopyalayacaksınız. Ondan sonrasında Telegram'a geri döneceksiniz ve buraya slash start yazacaksınız ve cüzdan adresinizi yapıştırıp göndereceksiniz. Zaten ondan sonrasında e, burada kuyruğa alıyor ve e, çok kısa bir sürede gelecektir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Telegram'dan da bir bildirim olarak geldi. Cüzdanınıza gönderildi diye zaten. E, ve buradan e, sonrasında artık e, botla işimiz yok. Bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir Metis geldi. Bizim bu işlemleri yapabilmemiz için. Ondan sonrasında burada Mint and Stake kısmına geliyoruz. Ondan sonrasında aşağıya indiğimizde buradaki Metislerimizi bir miktarını eMetis'e çevireceğiz. Şu an benim elimde e, az olduğu için e, küçük bir miktarını çevireceğim. Şu kadarını e, çevirsek yeterli olur diye düşünüyorum. E, ondan sonrasında alta geldiğimizde Approve diyeceğiz. Sonrasında cüzdanımıza bir onay gönderecek. Zaten bunların hepsini e, testnet e, üzerinden yaptığımız için bizden herhangi bir işlem ücreti almıyor. Gösterdikleri zaten kendi verdiği token'ı tekrardan şey yapıyor. İşlem ücreti için kullanıyor. Approve dedik. Cüzdanımızdan onayı alacak şimdi. Gördüğünüz gibi cüzdanımızdan onayı aldı. Sonrasında bu kısmı kapatıyoruz.
Ondan sonrasında Mint and Stake kısmını tıklıyoruz. Ve buradaki e, kısımları okuyoruz, e, tamamlıyoruz ve Mint and Stake diyoruz. Sonrasında tekrardan cüzdanımıza bir onay kodu gönderecek. Bunu da geliyoruz, onaylıyoruz ve bu kısmı da tamamlamış olduk. Ondan sonrasında burada e, tekrar aynı miktarda e, Metis'i e, e-Metis'e çevireceğim ben buradan. sıfır nokta sıfır bir dedim. Buradan e, Mint dedim. Tekrardan cüzdanımıza bir onay gönderecek. Onayladım ve gördüğünüz gibi onayladı. Şimdi az önce aslında Mint and Stake diyerek e, bu işlemi otomatik yapmasını sağladık. Şimdi bunu bir de manuel olarak yapacağız. Bu üstten stake kısmına geliyoruz. Maksadımız burada yapılabilecek her şeyi e, deneyimlemek. Stake kısmına geldikten sonrasında E-Metis'lerimizi S-Metis'e çeviriyor olacağız. E, burada maksimum diyebiliriz zaten, direkt elimizdekilerin hepsini kullanabilir. Ondan sonrasında stake diyoruz. E, bunların hepsini onaylıyoruz. Approve diyoruz. Tekrardan cüzdanımıza bir onay gönderecek. Buradaki e, buraya geldikten sonrasında sonraki diyoruz. Onaylıyoruz. Gördüğünüz gibi işlemi kabul etti. Ondan sonrasında burayı kapatıp tekrardan stake'e tıklıyoruz. Sonrasında tekrardan cüzdanımıza bir onay gönderecek. Bunu da tekrardan onaylıyoruz. Ve bu kısmı da tamamlamış olduk. Ondan sonrasında bu kısmı kapatabiliriz. Sonrasında tekrardan e, bu yukarı kısma geliyoruz. Burada e, az önce stake etmiştik. Şimdi e, withdraw diyeceğiz. Buradan gene e, maksimum diyebiliriz. Ondan sonrasında aşağı iniyoruz. Withdraw diyoruz. Onaylıyoruz. Tekrar aynı şekilde cüzdanımıza bir e, onay gönderecek. Cüzdanımıza gelen onayı da onaylıyoruz. Ve bunu da onayladı gördüğünüz gibi. Bu kısmı da kapatıyoruz ve e, tekrardan withdraw'a tıklıyoruz. Sonrasında tekrar cüzdanımıza bir onay gönderecek ve bunu da onayladıktan sonrasında e, çekim işlemini tamamlamış olacağız. Ve bu kısmı da tamamladık. Burayı da kapatabiliriz. Ondan sonrasında burada en alt kısma indiğimizde gördüğünüz gibi burada enkilerimizi e, stake etmeyi gösteriyor. Burada e, şuradan maksimum dediğimizde zaten elimizdeki e, enkileri direkt otomatik olarak buraya aktaracak. Burada e, geldikten sonrasında enki maksimum dedikten sonrasında stake'e tıklıyoruz. Ondan sonrasında approve diyoruz. Zaten cüzdanımıza yine bir onay gönderecek. E, buraya geldikten sonrasında sonraki diyoruz. Onaylıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt anında onayladı zaten. Çok bekletmedi bu sefer bizi. E, stake'e tıklıyoruz. Tekrardan cüzdanımıza bir onay gidiyor. Gelen ekranda e, onayı veriyoruz ve bu kısımda tamamlamış oluyoruz böylelikle. Ondan sonrasında gördüğünüz gibi bizim buradaki enkilerimiz bu kısma geldi. Ve burada bu enkiler bize e, e-metis kazandırıyor olacak aslında. Testnet ağında e, böyle kazandırıyor olacak aslında. E, hatta buraya sayfayı yenilediğimizde e, tam net bir şekilde görebiliriz diye düşünüyorum. Aynen öyle, şu aşağı indiğimizde e, artık burada böyle bu şekilde görünüyor. Ondan sonrasında testnet'teki her işlemi yapmak açısından bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Az önce stake etmiştik. Şimdi e, unstake edebiliriz. Yani e, bakiyemizi geri buradan çekebiliriz. Buraya da unstake kısmına gelip buraya tıklıyoruz. Withdraw diyoruz ve cüzdanımıza bir onay daha gönderecek.
Bunu da onaylıyoruz ve böylelikle buradaki de işlemi de tamamlamış olduk. Ve böylelikle testnet'te bitirmiş olduk. Genel olarak aslında testnet bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.